Sevdiğim kişi bekar, müsait. Onunla evlenebilmek için sayılarla dua etsem İsmi Azam'la büyü yerine geçer mi demiş.
Büyüdür.
Bitti.
Yani siz eğer o karşıdaki sizi sevmiyorsa ve ona siz bir şey yaptıysanız, sizi istesin alsın diye yaptıysanız büyüdür o. Hiçbir şeyin karşılığı olmaz hocam. Yani dua edebilirsiniz. Ya Rabbi bu insanı bana nasip eyle. Allah dua edebilirsiniz. Ya Rabbi bu insanın kalbine beni sok. Dua edebilirsiniz. Bak bu başka bir şey. Ama bu adama gideyim beni sevsin diye, şu hocaya gideyim bana bir ayet versin de bu adam beni sevsin derseniz o büyüdür. O adama sorun bakayım size hakkını helal edecek mi? O suyu içen adam.
Hı.
Asla hakkını helal etmez. Büyüdür yani, başka bir şey değil.
Ruhi problemlere karşı ne yapabiliriz veya hangi duaları okuyabiliriz hocam? Ne dersiniz?
Şimdi hocam ruhu problem ruhun ruhuna göre ama neydir? Onu hocam gibi şimdi diyecek, görmek lazım. Onun hangi ruhtan ne derdi var onu da bilmek lazım.
Yani devam böyle sıkıntı hali, bir bezmişlik, yorgunluk, halsizlik, bunların bir şeyi var mıdır hocam? Karşılığı var mıdır?
Yani tabii tıpta var karşılığı yani. Çeşitli rahatsızlıklar olabilir yani veya kansızlık gibi, tiroid fonksiyon bozuklukları gibi başka şeyler olabilir.
Hmm.
Onu araştırmak lazım yine. Altta yatan sebebi bulup ona yönelik tedaviye girişmek lazım.
Mesela size hastalar gelmeden önce hocam bir kan tahlili falan yaptırıp mı gelmeleri lazım? Veya direkt sizinle mi görüş?
Yani genelde öyle geliyorlar zaten bu tür şikayeti olanlar.
Hı hı.
Dahiliye uzmanına gidiyor. Onlar bir check-up gibi genel tahlilleri yapıyor. Bir şey bulamazlarsa gönderiyorlar bize. Bazen hiçbir tahlil yaptırmamışsa biz de isteyebiliyoruz onu.
Evet hocam. Şimdi vaktimizin sonundayız hocam. Şöyle toparlamak gerekirse size son böyle sözlerinizi versem hocam neler söylersiniz?
Evet. Şimdi bana sorarsanız hangi hocalara gidilmeyecek olduklarını ben insanlara anlattım. Bunu bir dahaki programda gene anlatacağım. Bu sefer anlatmayayım, zamanımız yok.
Peki hocam.
Hocama söz vermek isteyeceğim. Hocam her zaman bulamıyor, bunun sözleri önemlidir.
Evet.
Ama ne olursun dua etsinler. Yanlış hiçbir şeyin peşine gitmenin bir anlamı yok. Her şey duadadır, dua edecekler. Allah'tan isteyecekler. Yani ben şunu yaptım, bu olur mu diye önce kendini özgüvenini sağlayacak. Olur mu olmaz mı? Veya ben şunu yapıyorum, bundan Allah razı mı değil mi? Ya ben şu hocaya gidiyorum, bu hoca bana diyor ki sen kurşun dök. Allah bunu ister mi istemez mi? Ben şu hocaya gidiyorum, işte benimle beraber olacaksın diyor. Bu sihir büyü çözecek. Allah buna razı mı değil mi? Ben bu hocalar yönünden anlatıyorum.
Hı hı.
Herkese hayırlı geceler diliyorum. İnşallah 2 hafta sonra yine bir nörolog Ali Akben'in hocamla rica edeceğim.
İnşallah.
İnşallah.